Hayır, şuna bak.
Gördün mü?
Ten rengi güzel ve çok çekici görünüyor.
Şuna bir baksana.
Güzel görünüyor. Nasıl buldun canım? Güzel değil mi? Hayır, şuna bak. Ten rengi güzel ve çok çekici görünüyor. Öyle değil mi?
Anne, teyze ben gidiyorum. Güle güle, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Anne, sana Stara'nın evine gidip ders notu alacağımı söylemiştim değil mi?
Canım, tek başına nasıl gideceksin? Minaj'a söyle, o seni arkadaşının evine bıraksın.
Teyze, Minhaj'la gidiyorum zaten.
Tamam o zaman. Söyle de yavaş kullansın, oldu mu?
Tamam.
Hina, bir şuna bakar mısın? Senin de fikrini almak istiyorum.
Evet, sen de bak.
Bu nedir?
Fikrini merak ediyorum.
Kız fotoğrafları mı? Kimin için ki?
Şeri için bakacağız.
Evet canım, bir bak da söyle. Sen hangisini beğendin acaba, bize de söyle.
Aa, bence bunu önce bir Şeri'yle konuşmalısınız. Böylesi daha iyi olur.
Ablam Şeri'yi evlendirmeye karar verdiyse soracak. Söyle hadi, hangisini beğendin? Hadi seni bekliyoruz. Fikrin ne?
Aa, üzgünüm anne, ben geç kalıyorum. Minhaj beni arabada bekliyor. Hoşça kal.
Tamam canım, hadi git.
Hoşça kal.
<laughs> Tamam, hadi söyle.
<laughs> Hadi bakmaya devam edelim.
Hangisi?
<laughs>
Aman tanrım, inanamıyorum Shehernaz. Bir sürü kız arasından seçilmişsin.
E neden? İnanmayacak ne var?
Evet, böyle olması gerekiyordu. Sen harika bir kızsın. Ne dersen oluyor.
<laughs> Süper bir kız değilim. Sadece insan kendine biraz güvenmeli.
Biraz mı? Senin inancının büyüklüğünü gördükten sonra Everest Dağı bile yanında küçük kalır.
<laughs>
Shehernaz, bu Şeri'nin sana verdiği yüzük mü?
Evet.
Aklını mı kaçırdın? Böyle pahalı bir yüzükle sokaklarda oturamazsın canım.
E, ne olacak ki?
Şehrin şartlarından haberin yok mu senin? Ya biri alıp kaçarsa ağlayıp duracaksın sonra.
E, bak, eğer bir gün öleceksem neden hayatın tadını çıkarmayayım ki? Ayrıca araştırmalara göre Pakistanlılar dünyanın en cesur insanları.
Her şeyde bir cevabın var canım.
<laughs>
Neyse. Biliyorsun, yarın senin için önemli bir gün olacak. Yarından itibaren kariyerin başlıyor. Ne giyeceksin peki söyle.
E, ne giyeceğim?
Evet. Ne düşünüyorsun?
Aa, bilmiyorum.
Baba, baba, baba! Mutluluktan aklımı kaçıracağım. Bu kıyafeti giyeceğime inanamıyorum. Baba!
Hı.
Aa, tamam söylesene bu kıyafet ne kadar? Aa, boş ver. Aa, söylesene o cadı bunu sana nasıl verdi? E, biliyorum. Aa, duyduktan sonra kesin kıskanmış olmalı.
Bak, bunu Neyna Hanım'dan binbir zorlukla aldım. Dikkatli giy bunu çünkü geri vermem gerekiyor.
Aa, baba, geri vermem gerektiğini biliyorum. Çocuk değilim. Aa, sen hiç merak etme.
Nasıl endişelenmem? Bunu giyerken ömrüm boyuncaki kazancımı ve saygınlığımı düşün. O yüzden çok dikkatli ol kızım.
Baba, bir şey olmayacak. Merak etme. İzin ver giyeyim.
Dikkat et, kirletme sakın.
Abartılı mı giyindim acaba? Diğer kızlar oldukça sıradan giyinmiş. Ancak kendileri de sıradanlar. Ben Shehernaz'ım. Prenses Shehernaz Gül. Böyle görünmeliyim.
Affedersiniz Shehernaz Hanım, benimle gelin lütfen.
Yer konusunda ne yapmamız gerekiyor? Ha, söylesenize.
Gelin gelin. Efendim?
Tamam.
Hey, önüne baksana, görmüyor musun?
Sen?
Sen... Yani... Siz...
K K. Kamyar Kan.
E K K mi? Nasıl bir hata yaptım ben?
Peki siz?
Ee, Shehernaz Gül.
Shehernaz Hanım, bir şeyler hazırladınız mı acaba?
Evet efendim.
Hmm. Öyleyse hazır mısınız?
Evet efendim.
Güzel. O halde beş dakikanız var.
E peki. Aşkı suçlamayın. Aşk kimseyi alçaltmaz. Sana soruyorum. Hatta hepinize soruyorum. Söylesenize, birini sevmenin günah olduğu nerede yazıyor? Suç mu bu? Dünyada hangi mahkeme bunun cezasını verecek? Söyleyin. <laughs> Çöllere ve ormanlara gitmek çok kolay. Dikkatsizce yaşamak çok kolay. Ancak zor olan şey aşkını ispatlamaktır. Bu dünyada aşkını ispatlamak zordur.
Arkadaşın Shehernaz bugün gelmedi mi?
Shehernaz hayallerinin peşinden gitti. Bugün gelmeyecek.
Neden?
Çünkü bugün onun için büyük bir gün. Bugün son seçmelere katılacak.
Ne? Son seçmeler mi? Aklını mı kaçırdı o?
Evet, oyunculuk için aklını fazlasıyla kaçırdı.
Eni sen onun arkadaşısın. Ona böyle aptalca şeylerle zamanını boşa harcamamasını söyle. Tamam mı?
Zamanını boşa harcamıyor, hayallerini gerçekleştiriyor.
Ne biçim bir hayal bu? Gösteri dünyasının ne kadar aşağılık olduğunu bilmiyor musun? Ayrıca bir kız bunu iş olarak seçerse toplumda hiçbir saygınlığının kalmayacağını ve çoğu kişinin geleceğinin olmayacağından haberin yok mu?
Shehernaz tam aksini düşünüyor. Yine de bir sürü eğitimli insan da var. İnsanlar ona saygı duyuyor. Ünlü bir oyuncu birinin yanından geçiyorsa ondan imza isteyecek bir sürü insan var.
Yanılıyorsun. Böyle bir şey yok. Ayrıca o bahsettiğin eğitimli insanların hepsi paralarını keyifleri için harcayan sonradan görmeler.
Herkes aynı değil. Şu günlerde saygın ailelerdeki kadınlar da gösteri dünyasındalar.
Ama bu hiç hoşuma gitmiyor. Şernaz'ın böyle bir iş yapmasını istemiyorum.
Bunu beğen ya da beğenme. Seni bile bırakır ama hayallerini asla bırakmaz, tamam mı?
Ne? Sen ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
<laughs> Oyunculuğumu nasıl buldun? Sen ciddi misin? Şaka yapıyordum. <laughs> Bak, ben de Şernaz'ı destekliyorum.